Özelliği ne? Ne olmuş bugün?
Yok, yok hayır ya, ya rahatça şey yapabilirsin. Ben hatta Ahmet'e az önce e, söyledim. Lafın gelişi söyledim. Hani bugün dedim e, Gülden dedim istemeye dedim gelseler dedim. Sen dedim ne tepki verirsin diye lafın gelişi söyledim. O da ha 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 dedi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Öyle mi?
O lafın gelişi değil miydi o?
A- abicim şimdi e, biraz sonra e, Gülden'in misafirleri Gülden'e geliyor.
Niye?
Abicim e, Gülden'i istemeye gelecekler. Abi artık çok geç. Çok geç yani. Abicim iyi misin?
Nazlı niye söylemedin?
Abicim sen Gülden'le telefonda bile konuşmak istemedin. Ya nasıl söyleyebilirdim ki?
İstiyordum. Konuşamadım.
Ya kız belli etmedi ama yani senin arkandan çok üzüldü. Kalbini kırdın kızın.
Nazlı ne yapacağız şimdi? Bir akıl ver ne olur. Ne olur.
Abicim yapacak bir şey yok yani. Üzgünüm.
Gülden?
Aa, sen burada mıydın Nazlı?
Evet evet pastanedeydim.
Ben de sana geliyordum.
Ee, ne oldu? Ne yaptınız dün gece?
Çok gerildim Nazlı.
Ne oldu? İstediler mi yani? Bitti mi?
Evet.
Söz kesildi mi?
Bak yüzük taktılar.
Ee, tebrik ederim arkadaşım.
Bunlar iyice Amerikalı gibi olmuş kızım. Böyle her şeyleri planlı programlı yani, anladın mı? Düğün tarihine bile karar vermişler.
Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya. Alışmalı arkadaşça yolları ayırmaya. Şimdi artık gözyaşları gereksiz akmamalı. Alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya. Şimdi artık kelimeler yetersiz, anlamı yok. Yitirmişiz anılarla beraber, faydası yok. Gel bunları bırakalım artık bir tarafa. Gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Şimdi artık kelimeler yetersiz, anlamı yok, yitirmişiz. Anılarla beraber faydası yok, gel bunları bırakalım artık bir tarafa. Gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle bir ömür vaat etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok.
Ee, ne olacak şimdi?